Merhaba arkadaşlar, Chaos Players kanalına hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlere Minecraft'ın hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu kısa bir video olacak. MPC Master diye bir uygulama var arkadaşlar. Burada buna bastığınızda arkadaşlar, burada map var, skin var. Ama internet biraz kötü olduğu için arkadaşlar. Evet, burada map'ler var. Bakın, map list yazıyor şurada. Şimdi arkadaşlar, more'ya bastığımızda more. Buradan istediğimiz gibi map'leri buluyoruz arkadaşlar. Ve buradan hot dediğimizde de başka güzel serverler çıkıyor. Yani map'ler çıkıyor arkadaşlar. Mesela GTA gibi indirmişim zaten. Ve arkadaşlar, oyuna girdiğimizde ben kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Kısa olmasına çok dikkat ediyorum. Burada gördüğünüz gibi bu ekranda oluyor arkadaşlar. Kısa yol gibi bir şey. GTA'yı bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi demiştim daha demin. Burada ekranda oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, GTA San Andreas'ı indirmiştim ben arkadaşlar. Hemen bakın, böyle şehrimiz, map %100 çalışıyor. Buraya bastığımızda arkadaşlar, bu uçma. Ondan sonra bu level arkadaşlar. Level'i 2000 yaptık. Buradan da pili. Buradan Game'ye bastığımızda Creative yapıyoruz. Survival. Buradan havayı açalım biraz. Şöyle açtığımızda arkadaşlar enchant en önemlisi. Enchant basabiliyoruz arkadaşlar survival'da. Şeylerimize, zırhlarımıza, böyle küreklere falan. Mesela bir tanesine basalım. Şunu açalım hep. Heh. Ada bastığımızda bakın arkadaşlar, gelmiş durumda. Buna üstünüzde domuz falan çıktığında bir basışta öldürüyor arkadaşlar, zombi falan. Böyleydi arkadaşlar. Hile bu kadar arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. İyi